Felis'in Aynası'ndan merhabalar. İkizler ve yükselen ikizleri iki bin yirmi dört yılında neler bekliyor? İlgili gökyüzü hareketlerinden nasıl faydalanabilirler? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Detaylarıyla ve tarihleriyle birlikte bahsedeceğim. Özellikle krizli ev geçişlerini en rahat nasıl geçirebiliriz? Sağaltım alanından da söz edeceğim. Ajandanıza not etmeyi unutmayın. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Felis'in Aynası Instagram hesabımızı takip edebilir. Danışmanlıklar hakkında bilgi almak için felisastroloji et gmail nokta com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Toplumsal gezegenler olan Satürn ve Jüpiter'le başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Satürn transitleri yoklukla, Jüpiter transitleri varlıkla sınandığımız zamanlar. Satürn geçişini tamamlarken sizden beklenen çalışkanlığı gösterip sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz hediyesi büyük olan bir yönetici gibi çalışır. Jüpiter ise bildiğiniz gibi geçiş yaptığı evde her şeyi fazla fazla veren, konuları büyüten, genişleten nitelikte. İlgili ev alanında keşfeden talepkar yönümüz uyanır. Jüpiter transitini tamamlarken armağan beklemeyiz. Çünkü peşin peşin almışızdır. iki bin yirmi üç Mart ayından bu yana Satürn Balık'ta ve onuncu evinizde. Muhtemelen o dönemden bu yana kariyer, terfi, ünvan, patronla olan ilişkiler, devlet işleri, evliliğiniz veya babanızla ilgili gündemler üzerinden daraltan, bunaltan deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Hiçbir gezegenin bizimle bir derdi olmadığını biliyoruz. Satürn'ün zamanın tekerrür ettiği bu geçişinde size yeni bir kariyer inşa etmenin vakti geldi, toplumsal görünürlüğünü ve evliliğini gözden geçir, bir terfi alma veya evliliği istikrarlı şekilde sürdürme yolunda gereken sorumluluğu al ve çalışkanlığına parlayacağına olan inancını koru mesajını veriyor. Mayıs iki bin yirmi beşe kadar bu devam edecek. O tarihe dek toplumdaki konumum ne sorgusu içerisinde olacaksınız. Kendi işinizi kurmak, liderlik etmek ve evlilik bakımından çok verimli bir süreç. Disiplinli ve zorluklar karşısında azimli olmanın büyük faydasını göreceksiniz. onuncu evinizdeki Satürn balık, e, transitiniz iki bin yirmi beş Mayıs'ına dek toplumsal duruşunuzu güçlendirmek için oldukça verimli. Önemli bir mevkiyi edinebilir, alanınızda otorite figürü haline gelebilirsiniz. Ayrıca babanızla olan ilişkilerinizi yapılandırabilirsiniz. onuncu ev hamileyseniz anne olmayı da ifade eder. Bu süreci en rahat geçirmenin anahtarıysa onuncu ev temalarınızda zorluk yaşadığınız zaman Akrep Burcu'nun yerleşmiş olduğu altıncı ev konularınızı çalıştırmak olacak. İş ortamınızdaki planlı programlı çalışmalarınız, sağlığınıza dikkat etmek, evcil hayvan sahiplenmek veya taşınmak onuncu ev konularına bir sağaltım getirecektir. Özellikle iki bin yirmi beş Mayıs sonunda Satürn'ün ödevini yerine getirmiş olmanın ödülünü kucaklayabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse son bir yıllık süreçte iş hayatında yoğun bir tempoya girdiniz. Burada hem sorumluluk aldınız hem çalışkanlık gösterdiniz. Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle Satürn on birinci evinize geçerken bu emeğinizin karşılığında maddi manevi güçlü bir konuma gelebilirsiniz. Hak ettiğiniz ünvanı alabilirsiniz.
iki bin yirmi üç Mayıs itibariyle Jüpiter'in Boğa burcuna geçişiyle birlikte on ikinci ev konularınız olan tek başınıza yürüttüğünüz işler, izolasyon, yalnızlık, dinlenme, gizli yetenekler, yaratıcılık gerektiren işler veya hamilelik konularında genişleyen, büyüten bir etki içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu etkilerin nedenli faydalı olduğunu öznel değer-, değerlendirmenize göre değişecektir. Çünkü Jüpiter'in buradaki yolculuğu kolektif şuuru ve onun bir parçası olarak ruhsal durumunuzu nasıl tanımladığınız ve buna karşılık nasıl bir kişisel gelişim sağladığınızı keşfetmek üzerinedir. Bu geçiş dinlenme arzunuzu, yalnızlığa olan ihtiyacınızı, manevi talepkarlığınızı ve yaratıcı bir ürün ortaya çıkarma isteğinizi arttırırken doğru keşifler yapıyorsanız ciddi bir zenginlik enerjisi çalıştırır. Kimi için kendini gerçekleştirmek, kimi için bireysel projelerde özgüven atakları, kimi için yeteneklerini geliştirmede iştah artışı, kiminiz içinse farklı manevi kapıları yoklamak şeklinde olacaktır. Jüpiter on ikinci ev geçişi on altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar hayatınızı değiştirmenin yolunun kişisel gelişim, sağlıklı dinlenme ve üretimden geçtiğini anlamak ve bunu uygulamak açısından çok güzel çalışır. Genel olarak şansınız bilinmeyen ortamlardan, kişilerden gelir. Yaşamınızı dönüştürecek bir şuur yapılanması için harika bir zaman. Korkuların üstesinden gelmek açısından da destekleyici. Jüpiter'in aşırılık, sınır ihlali, dogmatik ısrar yönlerini törpülemek şartıyla sağlıklı olanın bolluğunu yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi dört Mayıs ayından itibaren ise Jüpiter İkizler yolculuğuna başlarken birinci ev konularınız yani yükseleniniz üzerinden dış görünüş, yaşamı kökten değiştirecek nitelikte cesur girişimlerde bulunma, motivasyon artışı, duruş değişikliği konusunda bir bolluk enerjisine geçişiniz söz konusu olacak. Yıl sonuna dek bu alanlarda aksiyon almanız mümkün. Kişisel gezegenlere baktığımızda Mars'ın yıl boyu retrosunun olmadığını görüyoruz. altı Aralık iki bin yirmi dörtte retrograde pozisyonda olacak. Dolayısıyla eylemsellik, yaşam enerjisi, mücadele, girişimler açısından Marsyen bir duraklama yok. Ancak önünüze geçmişten gelen bir fırsat çıkmadıkça ekstra enerji, mücadele iş isteyen işlerinizi altı Aralık tarihinden sonraya bırakmamalısınız. Merkür Nisan, e, e, iki bin yirmi dörtte on birinci evinizde gerileyecek. O ay içerisinde ekip çalışmaları ve arkadaşlarınızla yapacağınız işlerde başlattıklarınız tekrar olabilir, e, tekrarlayabilir, iptal olabilir. Ancak devamlı olsun istediğiniz işlerinizi başlatabilirsiniz. Örneğin bir hayvanları koruma derneğine üye oldunuz ve peri-, periyodik olarak bağış toplayıp mama dağıtımı yapacaksınız. Merkür Retrosu'na denk getirirseniz devamlılık sağlayacaktır. Çünkü her defasında aynı bölgelerde aynı işlemi yapacaksınızdır. Ancak yeni bir sosyal medya hesabı açmak, büyük kardeşle ortak iş yapmak, patronunuzdan zam istemek açısından destekleyici olmaz.
Merkür ikinci gerilemesini Ağustos ayında Başak'ta başlatacak, Aslan'a kadar gerileyecek. Anlaşma, sözleşme, araçlarla ilgili gündemler, alım, satım, kısa eğitimler, tanışmalar, kısa yolculuklar ile yaşadığınız evle ilgili gündemler, mülk edinimi, emeklilik, bir konuyu sona erdirme konularında gözden geçirme, değerlendirme ve gerekiyorsa onarma zamanı. O ay içerisinde aklınıza bir anda gelen bu konuların özelinde hayata e, geçirmemeniz faydanıza olacaktır. Ayrıca bu konularda geçmişte kaçırdığınız bir fırsat önünüze gelebilir. Merkür üçüncü gerilemesini Aralık iki bin yirmi dörtte Yay burcunda yapacak. Evlilik, ortaklık, anlaşma ve sözleşmeler konusunda gözden geçirme, iki kere düşünme zamanı. Ayrıca yine bu konularda da geçmişte kaçan bir fırsat önünüze gelebilir. Venüs yıl boyunca retro konumda olmayacak. yirmi dört Mayıs on sekiz Haziran arasında burcunuzda transitte olacağı için görünüm ve imajınızda değişimler yapabilirsiniz. Ayrıca hem aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili gündemler, spekülatif yatırımlar hem de yeteneklerinizi parlatma açısından yirmi dokuz Ağustos yirmi üç Eylül tarihleri arasında kalan zaman diliminde şans rüzgarının arkanızda olduğunun bilinciyle ilgili konularda aksiyon alabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ay düğümleri iki bin yirmi üçün ikinci yarısına doğru Koç terazi aksına geçmişti. iki bin yirmi dört yılı boyunca güneş ve ay tutulmaları bu aks üzerinde gerçekleşecek. Özellikle sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde on birinci evinizde gerçekleşecek güneş tutulmasıyla iki, iki Ekim iki bin yirmi dörtte beşinci evinizde gerçekleşecek güneş tutulması kariyerden elde ettiğiniz gelir, ekip çalışmalarınız, yeni hayaller, idealler, arkadaşlık ilişkileriniz, aşk hayatınız veya çocuklarınızla ilgili gündemler üzerinden hayatınızı adeta öncesi ve sonrası şeklinde tanımlayacağınız girişimleriniz için oldukça önemli. Yıl içerisinde ağırlıklı gündem maddelerinizi bu aks belirleyecek. beş on bir aksınız, yani az önce bahsettiğim gibi aşk hayatınızla sosyal çevre konularını burada detaylı şekilde anlatmayacağım. Çünkü ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçişiyle ilgili çok detaylı bir videomuz var. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Böylece iki bin yirmi dörtteki güneş tutulmalarının ana temalarını da genel hatlarıyla öğrenebilirsiniz. Ki yıl içerisinde zamanı geldikçe de detaylı şekilde anlatacağım. Ben bu videoda daha çok kuzey ve güney ay düğümlerinin tetiklendiği belli tarihlerden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kuzey ay düğümü yönlü tutulmalarda olduğu gibi kuzey ay düğümüne temas eden gezegen transitleri de yeni olanı deneyimlemek, keşfetmek, denemek açısından nispeten fırsat sağlayıcıdır. Buradaki deneyimler bize yabancıdır ancak ufkumuzu açar, yerimizde saymaktan, tekrarlayan yaşam motiflerine kader deyip boynumuzu bükmektense yaşamı dizayn etmenin dualitesini kavratır. Bakalım hangi tarihlerde alışkın olmadığınız neleri deneyimleyeceksiniz?
on dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte yaralı şifacı olarak bildiğimiz Şiron, Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcunun on altı derecesinde kavuşacak. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, kariyerden elde ettiğiniz gelirler ve gelecek planlarınızla ilgili şifalanma getirecek bir enerjiyi işaret ediyor. Ayrıca bu konularda bir başkasının ruhuna iyi gelecek söylemlerinizle kişisel konularınızı da iyileştirebilirsiniz. Gönüllülük esasına göre de, e, dernek çalışmaları açısından güzel bir gün. Bir arkadaşınızla karşılıklı gönül almada söz konusu olabilir. on dokuz Mart iki bin yirmi dörtte iletişim gezegeni Merkür Kuzey Ay düğümünün, e, ile Koç burcunun on beş derecesinde kavuşacak. Uzun süreli bir eğitimi tamamlayıp diploma alma, kariyerden elde edilen gelirde artışın resmileşmesi, sosyal çevreden yeni bir kişiyle tanışma veya sosyal medya hesabı açma bakımından fırsat veriyor. Ayrıca bu derecede yer alan ve özgürlük, sevgi, onur, zenginlik, iyi ilişkiler, uyumluluk ve doğa sevgisiyle karakterize olan Alpheratz sabit yıldızının Merkür'le olan kavuşumu sizi çok daha özgür kılacak bir gelecek planı yapma, yeni arkadaşlar edinme, e-ticaret faaliyetleri temalarında şans verirken hayallerinize giden yolda tek başınıza karar vermenin önemini vurguluyor. dört beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Güneş Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcunun on beş derecesinde kavuşacak. Topluluklar içerisinde tanınma, parlama, bir ekibin başına geçme, organizasyon yapma, sosyal çevreden güçlü bir kişiyle tanışma bakımından güzel. Ayrıca bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Güneş'le olan birlikteliği, bu kişilerden gelen iyilikler, itibar kazanma, sosyal gruplar içinde onurlandırılmalar açısından büyük bir destek verecek. on yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Venüs, Kuzey Ay düğümünün, e, Kuzey Ay düğümü ile Koç burcunun on beş derecesinde kavuşacak. Bir kadının desteğini görme, kadınlara yönelik sosyal medya veya grup faaliyetleri, kariyerden gelen maddi manevi kazanç konuları bakımından oldukça güzel. Ayrıca bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Venüs'le olan birlikteliği genel anlamda şans, sağlıklı sosyalleşme, e, düzenli bir görünümle iltifatlar alma konusunda çok güzel bir destek verecek. on dokuz yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Mars Kuzey Ay Düğümü ile Koç burcunun on beş derecesinde kavuşacak. Daha önce hiç cesaret edemediğiniz bir konuda sizi destekleyecek kişilerle harekete geçebilirsiniz. Diğer yandan kıskanç bir kişinin kaba bir davranışıyla karşılaşmanız da söz konusu. Kalabalıklar arasında ateşli hastalıklara yakalanmamak adına kendinize dikkat etmeniz gereken bir gün. Sosyal ortamlarda düşünmeden korkuyla veya öfkeyle içgüdüsel olarak harekete geçmemelisiniz. Bunun yanı sıra bu derecede yer alan Alpheratz sabit yıldızının Mars'la olan birlikteliği kendi çabalarınızla önemli bir işin üstesinden gelmenizi, keskin zeka ile enerjiyi doğru kanalize etmeyi ve rakiplerinizi geride bırakmayı işaret ediyor. Yine bu kombinasyon baş ve bölgenize, baş ve boyun bölgenize dikkat etmenize de vurgu yapıyor. Spor yaparken, trafikte veya kesici alet kullanırken de tedbiri elden bırakmayın, acele iş yapmayın.
Şimdi Güney Ay Düğümü yönündeki gezegen tetiklemelerine geçmek istiyorum. Güney Ay Düğümü onarmamız onarımı mümkün değilse çürük olanı bırakmamız, elimizde kalan sağlıklı malzemeler nelerse yeni bir anlayışı inşa etmemiz gereken noktaları bize hatırlatır. Kuzey Ay Düğümü nasıl Jüpiter gibi çalışıyorsa Güney Ay düğümünün de Satürn gibi daraltan, sınayan bir enerjide çalıştığını unutmayalım. Güney-kuzey yolculuğunda bir tarafı bırakıp diğer tarafa koşmayacağız tabii ki. Az önce bahsettiğim gibi sağlıklı malzemeyle yenisini inşa da mümkün. Diğer yandan Güney Ay düğümü alışkın olduklarımızla da ilgili olduğu için aşina olduğumuza çekilme eğilimi, dolayısıyla genelde huzursuz eden, kayıplar yaşatan etkileri olabiliyor. Güney Ay düğümü tetiklenmeleri bir durumu, olayı kapatmaya, sonlandırmaya yöneliktir. Yeni başlangıçlar için destekleyici günler değildir. Güney Ay düğümü transitte hangi evdeyse o evin konularına dair en azından sorunlu bakış açısını terk etmemiz gerekir. Güney Ay düğümünün tetiklediği günlerde kayba ve yokluğa çok odaklı oluruz. Bir anlamda yokluk bilincini taşımak, sıkı sıkıya tutunduklarımızın elimizden kayıp gitmesine dolaylı yoldan da yol açabilir. Burada ağzımdan çıkan başıma geldi gibi tılsımlı bir enerjiden bahsetmiyorum. Dilden dökülen bilinç dışını da yönetiyor. O nedenle gitmek istemediğimiz bir yer için yola çıkmadan önce araba anahtarımızı unutuyoruz. Aynı şekilde evde huzursuzluk varsa evin anahtarını almayı unutuyoruz. Aldığım psikoloji üzerine eğitimler ve Jungian okumalarım bunu gösteriyor. Dolayısıyla çok da ezoterik paradigmalarda kaybolmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi bu önemli tarihlere birlikte bakalım. dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Venüs, Güney Ay düğümü ile Terazi Burcu'nun altı derecesinde kavuşacak. beşinci evinizden gelen bu etkide çocuğunuz veya flört ettiğiniz bir kişi nezaketten yoksun davranabilir. Bu kişiye değersiz hissettiren bir davranışınız olabileceği gibi gözünüzden düşmesi de mümkün. Aşk hayatınızda bir sayfayı kapatmak istiyorsanız bitişler açısından uygun bir zaman. Ayrıca yaratılık, yaratıcılık gerektiren işlerde şartlar, koşullar bakımından yalnızca kendinize güvenmeniz gerekebilir. Riskli yatırımlarınızın e, karını realize edebilirsiniz. Güvenli alanda kalabilirsiniz bu anlamda. Kalben yakın olduğunuz bir kadın sorun çıkarabilir aynı zamanda ve, e, ve karşınızda yenilgiye uğrayabilir. Diğer yandan bu derecede yer alan Zaniya sabit yıldızının Venüs'le olan birlikteliği içinde bulunduğunuz aşk ilişkisinin değerini hızla öğrenmeyi ifade eder. Bozulmuş ilişkiler kurtarılacak durumdaysa karşı tarafın ciddi gayretini görmeniz gerekecek. Ayrıca hızlı sosyalleşme ile de ilgili o dönem yeni biri hayatınıza girerse iyi düşünmelisiniz. Değer sorgusu yüksek bir ilişki dinamiği getirebilir. Hamilelik veya riskli bir yatırım yapmak için uygun zaman değil. Bu kavuşumu iki bin yirmi üç yılı içerisinde Kasım ayının son günlerinde Terazi Burcu'nun yirmi dört derecesinde yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemin beklediğini tespit edebilirsiniz.
yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Güneş Güney Ay düğümüyle Terazi burcunun altı derecesinde kavuşacak. Aslında az önce bahsettiğim, e, kişinin gözden düşme durumunun tam olarak yaşanabileceği bir zaman dilimi. Bazen bir durumu görmezden geliriz ancak dört Eylül iki bin yirmi dörtte fark etmemize rağmen halı altına süpürdüklerimiz bu tarihte yine karşınıza yadsınamaz şekilde çıkabilir. Belki bir özür dileme beklersiniz ancak gelmez. Bu elbette ki kötü gidişatla ilişkiler için geçerli. Diğer yandan bu derecede yer alan Zaniya sabit yıldızının güneşle olan birlikteliği bu kişiden gelen özür dileme, müzakere yapma ihtiyacını işaret ediyor. Kalbinizi bu denli açmanız sizin için yanlış mı doğru mu bu sabit yıldız etkisiyle görebilirsiniz. Ayrıca yeni tanıdığınız bir kişinin kendisine olduğundan çalışkan, eğitimli, sosyal ve başarılı göstermesi mümkün. Dikkatli olmalısınız. Spor yaparken kalp sağlığınız açısından yine dikkatli olmanız gereken bir gün. Çocuğunuzla ilgili konularda da bir, e, sorun ya da bir durum kapanabilir. Bu kavuşumun bir benzerini Terazi burcunun yirmi dört derecesinde on yedi on sekiz Ekim civarında yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemin beklediğini tespit edebilirsiniz. otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Merkür Güney Ay düğümü ile Terazi burcunun altı derecesinde kavuşacak. Yine aşk hayatınız veya çocuğunuzla olan ilişkinin boyutuna bağlı olarak karşınızdaki kişiden sert sözler duyma ihtimalinizi veya tam tersi barışmak için önemli bir konuşma yapmayı ifade eder. Açıkçası Güney Ay düğümü ile birlikte olması, konu bu tarihe kadar sürüklenip çözülmediyse barışmanın pek olası olmadığını ifade ediyor. Ancak karşı taraf incelikli şekilde bundan sonrası için özellikle sözcük seçiminde dikkatli olacağını söylüyorsa iyi çalışabilir. Elbette ki yalnızca sözel kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar açısından bu şekilde. Daha ciddi problemler konusunda çözümden ziyade tek bir sözle konuyu kestirip kapatmayı ifade ediyor. Eğer sunum yapacağınız bir günse otorite figürlerin aksi söylemleriyle karşılaşabilirsiniz. Yeni bir hobiye başlama, hamilelik kararı, ilk buluşma, proje sunma veya ağır, e, sporlar için uygun bir zaman değil. Diğer yandan kalbinizi derinden kırmış birinden kurtulmak istiyorsanız çok güzel bir etkisi var. Bir daha sizi rahatsız etmeyecek şekilde yollarınız ayrılır. Ayrıca çocuğunuz da hayatında önemli bir prosedür işini sonlandırabilir. Bu kavuşumun bir benzerini Terazi burcunun yirmi dört derecesinde on yedi on sekiz Ekim civarında yaşamıştık. O döneme bakarak sizi ne gibi bir gündemin beklediğini tespit edebilirsiniz. Güney yönlü tetiklemeler her ne kadar alışkın olduğumuza veda etme şeklinde çalışırken bizi huzursuz etse de bütün alışkanlıkların iyi olmadığını biliyoruz. Bizim için ne büyük bir iyilik olduğunu görmemiz için sadece sıcaklığından uzaklaşmamız gerekir. iki bin yirmi dört yılı boyunca kendinize bir durumun kötü mü, iyi mi olduğuna karar vermek için yeterince zaman verdiğinizden emin olun. Uyarı ve arınma gerektiren tarihlerden de bahsettiğimize göre akışkan enerjilerin olduğu ve hem maddi hem de manevi işleriniz için değerlendirebileceğiniz güzel tarihlerle yıllık yorumumuzu tamamlayalım.
Genel anlamda tüm burçlar için iki iyicil olarak tanımlanan Venüs ile Jüpiter'in rahat açı kalıpları yaptığı yirmi sekiz yirmi dokuz Ocak, yirmi iki yirmi üç Mayıs, on dört on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihleri hayırlı ve iyi niyetli işlerin akabileceği günler. Aşk ve ilişkiler, maddiyat, sağlık, başarı gibi pek çok konu için değerlendirebilirsiniz. Buradaki niyetin etik çerçeveden çıkmaması önemli. Çünkü Jüpiter-Venüs iyicil olarak tanımlansa da gölgesi malefik gezegenlerden bile kötü olabilir. Unutmayın. Sınırlarımızı bilmeliyiz. Yıl boyu yayınlayacağım videolarla zamanın ruhunu birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Dilerim sağlıklı, üretken, başarılı, kazançlı, cesaret ve sevgi dolu bir yıl olur. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Güncel gökyüzü hareketlerine ve zamanın ruhuna Felis'in aynasından bakmayı sevdiyseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hep birlikte zorluklardan yıldızlara.